Vajinismusta ilaçla tedavi söz konusu olamaz. Çünkü vajinismustaki ana neden, ana problem cinsellikle, cinsel birliktelikle ilgili bir takım bilgileri çocukluktan şu ana kadar yanlış olmanız, yanlış algılamanız nedeniyle bu kısır döngüyü yaşamanız. Dolayısıyla verilen ilaçların hiç ama hiçbir şekilde sizin bunu çözmenize bir faydası yok. Olmadığı gibi hem maddi hem manevi zararları var. Yan etkileri var. İlaçlar neler veriyorlar? Antidepresan. Bir, size bu uyuşturucu veriliyor, alkol veriliyor, bir takım jeller veriliyor. Bunların hepsi size zaman ve yan etkiler ortaya çıkartıyor. Zaman kaybınızda probleminizi daha büyük problemlere yol açmasına söz konusu oluyor. Dolayısıyla ne antidepresanla, ne uyuşturucu, ne cesaret verici ilaçlarla, ne kayganlaştıranlarla, ne jellerle tedavisi mümkün değil. Bir sefer iki sefer birlikte bile olsanız bu tedavi tarzı ve şekli sizde çok kısa sürede gene cinsel ilişkiyi yaşayamamanıza neden olacak. Bu daha size negatif bir enerji verecek. Çünkü siz başarısız değilsiniz. Tedavi şekliniz yanlış. Ve bu şekilde ben yapamıyorum, edemiyorum diye kendinize bir negatif impuls daha göndermiş olacaksınız. Dolayısıyla ilaç tedavisi söz konusu değil. Sadece doğru yerlerde, doğru tedavi tarzıyla, size özel tedavi şekliyle kısa sürede çözebileceğinizi bilmeniz yeterli.